Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir koyunları çekeyim dedim. Al parmağımı. Bu koyunlarımız şimdi doğum yapmıyorlar. Seneye doğumları var. Bunlar geçen senenin yavruları. İnşallah seneye doğumları olacak. Bu sene hepsi yaylağa çıkacaklar. Seneye hepsi koça gelecek. Koça geldiklerinde bize yavrular verecekler. Burada da iki tane köpeğim var. Bu da benim köpeğim Kafkas. Kafkas ırkı. 8 yaşında. Bu da benim ikinci köpek. Kangal melezi. Kuru gel buraya. Bunlar çoban köpekleri. Gel Kuru. Bu da 2 yaşında. 2 yaşını doldurmuş. Gel. Arkadaşlar, koyunlarımız yemlerini yemişler. Birazdan içeri koyacağız ki üşümesinler. Gelin. Bu benim gel. Benim koyunların arasında en çok sevdiğim koyunum. Bak buraya.
Çağırınca bu geliyor. <laughs> Al parmağımı ye. Arkadaşlar bunların dişleri çok keskin. Bıçak gibi kesiyorlar. Ne bakıyorsun? <laughs> Gel. Arkadaşlar koyunları içeri koyacağız. Gideyim ahırın ışığını açayım. Gelsenize içeri, gel. Gel bili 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 gel.